Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yağmur deneyi yapacağız. Nasıl olduğunu öğreteyim. Sakın videodan çıkmayı, öğrenin. Çıkarsanız öğrenemezsiniz. Hadi geçelim. Arkadaşlar, önce şöyle bir kabımız var, onu alın. Ve şöyle bir cam alın. İçine bunu koymamız gerekiyor. Delik açın bunun içine. Arkadaşlar, bir pamuk alın. Bunu bulut gibi düşünün arkadaşlar. Bakın, bu bulut arkadaşlar. Arkadaşlar, su var bir de yanında. Su akınca görüksün diye böyle bir renk verdim. İstediğiniz rengi verebilirsiniz. Hadi şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar, önce açayım. Arkadaşlar bakın, bu ıslanınca dökülecek. Bakın arkadaşlar, her yere döküyorum. Dökülmeye başlıyor arkadaşlar. Durun. Dökülüyor bakın arkadaşlar. Yağmurumuz yağıyor. Bakın, dur kapatayım. Arkadaşlar, daha yapayım. Bakın arkadaşlar. Hemen yapalım. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar, yağmur deneyini yaptık. Hortum deneyine geçtik. Şimdi geçiyoruz. Bakın. Bakın, şu büyüklük olursa yani hortum olmuş oluyor. Arkadaşlar, şöyle hortumlar oluyor ya, her çöpü yukarı kaldırıyor, atıyor değil mi? Arkadaşlar büyüyor yani, öyle oluyor. Hadi bay bay. Neyse. Bay bay.